Evet. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi teknede yine ben ve ben varım. Bir de Allah'ım var yanımda. Başka kimse yok. Şimdi arkadaşlar bir operasyon yapacağız. Yani ufak bir bilgi vereceğim. Şu anda benim 145 yani 138-140 başla gidiyorum. Rotam 140 başta. Bakın burada otopilotuma bakıyorum. Otopilotumda görüyorum ki artık yavaş yavaş orsa açılarına girmeye başlıyorum. Yani 28-27 dereceden bana rüzgar geliyor. Hava şu anda 10 knot gibi gösteriyor. Sonra chart plotter'ıma bakıyorum. 6 knot bir süratim var. Şimdi denizde çırpıntı yok, bir şey yok. Yani 6 knotla ben rüzgarı hissediyorsam, burada da 10 knot görüyorsam aşağı yukarı rüzgarın etki alanı 5 knot civarında. Yani 5 knotla bana rüzgar orsadan geliyor demektir. Şimdi biraz da yavaş yavaş artık adaların içinden açık denize doğru çıktığım için açık denizde bana hava fayda sağlayabilir. Dolayısıyla hemen ne yapacağım? Sevgili arkadaşlar, ana yelkenimi açacağım. Çünkü ben ana yelkensiz neredeyse seyir yapmıyorum. Ana yelken omurga hattında olduğu için bize yelpaze etkisi yapıp teknemizin rahat süzülmesini, dalgalardan atlarken, üzerinden geçerken tutmasını sağlıyor. Yani her zaman bir itici etkisi yok. Tutucu etkisi var. Yani ben böyle adlandırıyorum ama artık siz nasıl anlıyorsanız diye söylüyorum. Şimdi tek başına, bakın tek başına ana yelkenimi basacağım. Ona bir orsa ayarı vereceğim. Çok keskin bir orsa ayarı vereceğim. Beni rahatlatacak. Artı daha görünebilir olacağım. İnsanlar beni uzaktan ha bir tekne var dediğinde 17-18 metre bir yelkenle beraber beni görecekler. Bu direğimiz furlingli, içeriye sarma ana yelken. O sarma ana yelkende şurada bir sonsuz halat oluyor. O sonsuz halat yok. Oradan açılıp kapanıyor. Aslında onu kokpitten açılıp kapanır hale getirmem mümkün ama şu anda o halat oraya bağlı değil. O yüzden çıkıp burada açacağım. Nasıl açtığımı da buradan size sırasıyla göstereceğim. Şimdi bir açma ve kapama işlemi yapacaksak arkadaşlar bir tane açma bir tane kapama piyanosu olması lazım. Şimdi bakın bu benim yelkeni basacağım. Yani basacağım, yelkeni basacağım, açacağım halatım. Bakıyorum piyanoda hafif onu bir gevşetiyorum. Bakıyorum, sallıyorum. Ha, halatın bu olduğundan emin oluyorum. Ondan sonra bunu kapatıyorum. Bunu alıyorum sevgili arkadaşlar. Vallahi bir elimle tutup anlattığım için kusura bakmayın. Küçük parmağınızı vince dönük vaziyette. Şu anda üstünde yük yok, tansiyon yok ama asıl bu. Bu şekilde doluyorum.
Artık yelkenin basmaya hazır. Ne kaldı? Yelkeni boşlamak kaldı. Ama yelkeni boşlayamam şimdi. Neden boşlayamam? Sevgili arkadaşlar, oradaki o gördüğünüz vinç kolunu boşaltmam lazım. O yüzden güverteye çıkacağım. Ama siz de seyredebilirsiniz. Bu işleri yalnız başına nasıl yapıyoruz? Görmeniz için güzel bir örnek olsun. Herhalde GoPro size buradan bunu gösterebilir. Tripodum kırıldı ancak böyle idare ediyorum. Önce emniyet.
Evet. Ana yelkeni bastık. Hava orsa yani aşağı yukarı bir 20-25 dereceden şöyle 30'a yakın bana geliyor. Rotamı kurtarıyor. Biraz daha sancak yapacağım. Adadan çıkınca, şu adanın tehlikesini atlatınca çıkacağım. Bakın ne yaptım. Teknemi omurga hattına en yakın noktaya bumbamı getirdim. Bu sarmalı ana yelkenleri açarken çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çünkü bunda fren sistemi yok. Fırr diye kendini bırakıyor. Dolayısıyla açı üzerinde bumbayı serbest bırakıp orayı ağır ağır almanız lazım. Biraz pat patlayabilir, sonra açıya getireceksiniz. Mümkün mertebe line'dan bir 5 derece kadar, yani teknenin omurga hattından bir 5 derece kaçacak kadar ayarladım. Bakın yukarıdaki fiyonkların hepsi oynuyor. Yani en üstteki Nazlı, aşağıdaki Ale, Jale, en alttakini söylemiyorum, biliyorsunuz onu zaten. Onların üçünü de böyle dans ettirebiliyorsanız açınızı almışsınız demektir. İşte ara ara çıkıyor, ara ara kapanıyor ama benimki alıyor. Asıl sorun şurada. Orsa yakası için gün görmesi salmam lazım ama gördüğünüz gibi tehlikeli, çok yüksekte bir yerde duruyor. Onu bir dahakine salıp öyle bırakacağım. O yüzden ufak bir şeyin bana zararı yok.
Hatta getirdim. Pupa palangasını bastım. Olduğum yerde orsa için en düşük tor açısıyla teknemi bakın. Şu anda size teknenin burnunu gösteriyorum. Biraz yattı. Dolayısıyla yattıysa ben artık rüzgarı almaya başladım. Teknenin gidişi son derece konforlu oldu. Hiçbir yere yatan kalkan yok. Şimdi burada diyebilirsiniz ki kaptanım niye Cenova'yı basmıyorsun? Cenova'yı bassam sürat yapmaz. Çünkü dediğim gibi 5 mil rüzgar var. O 5 mil rüzgar da beni itse itse ancak 3 mil iter. Bu da işime gelmez. Çünkü çok orsa alıyorum. Pup olsaydı belki papaz olsaydı giderdi ama şeyde gitmez. O yüzden aklınızı kullanacaksınız her zaman. Cenova'nın açısı daha açık olduğu için böyle 20-25 derece orsalarda çalışmaz. Ama onun için de bir formülüm var. Onu da yapacağım. İkisi de açık vaziyette gideceğim. Cenova'yı da ben orsalı vaziyette direğin dibine çekiyorum arkadaşlar. Ama bu biraz işlem oluyor. Şimdi biraz sonra size orsa seyrinde tek başınıza en emniyetle nasıl gideceğimizle ilgili ufak bir takım bilgiler vereceğim. Yine 10 dakika oldu. Her şey gönlünüzce olsun.